Sene iki bin yirmi ve sen küçük trade hesabını büyütmek istiyorsun. Peki bunun için ne yapabilirsin? Bunun için senin nasıl bir trader olduğunu anlaman gerek ve sen kendi şahsi hesabın için trade ettiğinden, alım satım yaptığından sen bir retail trader'sın. Ben de bir retail trader'ım. Retail trader'ların yüzde doksandan fazlası da bu markette maalesef para kaybediyor düzenli olarak. Ve bu markette bir retail trader olarak ayakta kalabilmek için izlemen gereken bazı adımlar var ve ben videodan önce bunları sıralı bir liste haline getirdim. Özellikle altını çiziyorum. Ee, önem sırasına göre sıralı bir liste haline getirdim ve videonun sonunda aslında şunu da anlamış olmanızı isteyeceğim. Ee, bizim maalesef ülkemizde e, teknik analiz e, sanki bu işin e, tamamı ve teknik analizi öğrenince bu markette hep hayatta kalacakmışız gibi bir, bir ön yargı var ve bu ön yargıyı yıkmasını çok istiyorum. E, bu yüzden bu videoda önem sırasına göre zaten teknik analizin de son sıralarda olduğu bir liste yaptım. Dilerseniz bu listeye başlayalım. Küçük bir hesabın var ve sen bu trade hesabını büyütmek istiyorsun ve bunun için listenin birinci sırasında geçmişten çıkaracağın dersler var. Ee, sene iki bin yirmi ve sen artık küçük trade hesabını büyütmek istiyorsun ve artık iki bin on dokuz, iki bin on sekiz veya daha önceki senelerde yaptığın hatalardan kurtulman lazım. Bunun için de yapman gereken e, daha önce yaptığın hataları üzerine düşünüp ve bunun analizini yapmak ve sonunda nerede hata yaptığını ayıklaman lazım ve bu hatayı bir daha tekrar etmemen lazım. Nitekim ben de öyle yaptım. İlk başta da çok fazla hatalı e, trade'ler yapıyordum ilk başladığım senelerde ve e, ben bu hatayı kabul edene kadar sürekli aynı hatayı yaptım. E, bir örnek vereyim. Mesela e, sene iki bin on sekiz ben kripto piyasasından daha yeni, işte Bitcoin o zamanlar düşmeye başlıyor. E, altı bin dolar destek seviyesini kırmıştı. Hiç keyifli bir market değildi. Artık ben e, orada trade etmek istemiyordum. Ve bir süre dedim tamam orada Bitcoin'ler dursun, ben de forex markette trade etmeye başlayayım. İlk o zamanlarda forex markette trade etmeye başladım. Bu noktada listenin ikinci sırasında olan bence e, şey geliyor. Bu da sabır. Ben kripto para piyasasında birçoğumuz zaten aynıyız bence bu konuda. E, sabretmeyi öğreniyoruz. Yani işte Bitcoin'in e, aylarca işte beş bin dolarsa mesela bugün işte aylarca onun on, tekrar on beş K'yı yirmi K'yı görmesini beklediğimiz için ve bu süreçte çok sabırla imtihan ettiğimiz için kendimizi forex markette böyle trade yapmaya başladığın zaman böyle bu sabrın çok ekmeğini yiyorsun ilk başta ve ben de öyle oldu. İlk forex markette trade etmeye başladığımda çok sabırlı bir insandım. E, Kriptoda biz günlerce beklediğimiz için Forex'te de günlerce bekledim ve ben o zaman marketin genel karakteristik özelliğini bilmediğim için, daha aşina olmadığım için çok başarılı trade'ler yaptım. Başta böyle yaklaşık çok fazla para fonlamadım. Yani yaklaşık iki bin dolar gibi bir para attım ve ben bir ay içerisinde bunun dört bin doların üzerine çıktığını gördüm. Bunun tek sebebi gerçekten sabrı çok iyi öğrenmiş olmamdı kripto markette. Ee, Daha sonra bir ay geçtikten sonra artık forex marketi e, anlamaya e, ve yapısını öğrenmeye başladığımda işte o zaman hatalar başladı. E, çünkü artık yavaş yavaş kripto paralardan uzaklaşmıştım. İşte altını, gümüşü, euroyu, doları, endeksleri falan böyle sürekli bakmaktan, e, verileri takip etmekten, ekonomik verileri takip etmekten falan artık ben tam bir forex trader olmuştum ve bu noktada kaybetmeye başladım. Hatta bir örnek vereyim ben size. Sterlin paritelerinde trade ediyordum ben. E, fonum dört bin doların üzerine çıkmıştı ve ben sterlin paritelerinde takıntılı bir şekilde trade ediyorum. Çünkü daha önce çok başarılı trade'ler yapmışım. Ama böyle marketi anlamaya başladıktan sonra bir anda zarar etmeye başladım. Ve e, bir gün e, güzel bir short pozisyon yakaladım. E, öyle düşünüyordum en azından ve stratejimin yine çalışacağını düşünüyorum. Aslında o ana kadar sabrımın ekmeğini yediğinin farkında değildim. E, daha sonra e, sterlin düşmedi. Yani belli bir süre düştü ama sonra benim tahmin ettiğim yere gelmeden yükselmeye başladı ve ben böylelikle ilk zararımı görmeye başladım. E, ama benim orada yaptığım en büyük hata ki bence bugün de markette birçoğumuzun yaptığı hatalardan bir tanesi, e, stop etmedim kendimi ve her gün e, sabah kalktığımdan hiç abartmıyorum yatana kadar böyle İngiltere gündemini takip ediyorum. İşte bir de muhteşem İngilizcem var. Diyorum ki tamam ya ben bunu işte okudum, bu böyle olacak, yakında seçim varmış, ya bu sterlin düşer. Ama e, uzunca bir süre e, aslında orada yanlış bir strateji yaptığımı, uyguladığımı kabullenemedim. Sırf kendi stratejimi aklamak için medyaya çamur atmaya başladım böyle. Yok işte bugün şu olmasaydı sterlin düşerdi. Theresa May işte bugün şöyle bir konuşmaya, açıklama yapmasaydı e, sterlin burada düşerdi falan gibi böyle kendimi kandırıyorum. Orada markette aslında psikolojinin çok önemli bir yer tuttuğunun farkında değildim. Ben e, hayatımda yani o zaman ilk defa e, küçük bir hesabı patlattım. Ve e, sterlin uzunca bir süre düşmeden önce düşeceğini, bu arada yani şunu da söyleyeyim size, daha bir daha hiç yükselmemek üzere altı ay boyunca sterlin öyle bir düşüşe geçti ki ama ondan önce beni rekt etti geçti. Yani o noktada dedim ki tamam, ben burada bir hatam var, benim burada bir hatam var ve e, medyayı olsun işte gündemi olsun böyle suçlamayı bıraktığım gün, hatalarımı anlamaya başladığım gün ben aslında e, birazcık daha o piyasada tecrübe kazanmıştım. Bir daha o aynı hatayı yapmamaya başladım. Yani hatayı kabul ettiğim anda ben aslında bu markette edinebileceğim en büyük tecrübelerden birini edinmiştim ve ben bunun daha sonra ekmeğini yedim. Ee, öncelikle e, psikoloji konusunda, yani listede psikoloji konusunun e, teknik analizden, temel analizden veya diğer etmenlerden çok daha ön sırada olduğunu e, o zaman anladım. Ve öncelikle psikolojimi sağlam tutmak adına, markette psikolojime yenilmemek adına çeşitli e, kendimi geliştireceğini düşündüğüm kitaplar okudum ve bir şekilde bu olayın üstesinden gelmeye çalıştım. Siz de aynı şeyi yapmalısınız. Öncelikle psikoloji, market psikolojisi. E, bu da şu, E, gerçekten nerede hata yaptığınızı ayıklamanız lazım. Bu hatayı bir daha tekrar etmemeniz lazım. Eğer aynı hatayı tekrar tekrar yapıyorsanız lütfen bir süre trade yapmaya ara verin. Çünkü gerçekten yürümüyor. İnanın bana, ben aynı hatayı yaptığım zamanlarda hiçbir zaman karlı kapatmadım. Eğer bir gün çok güzel kar ettiysem ertesi gün aynı stratejiyle çok da büyük zarar ettim. Listenin üçüncü sırasındaysa temel analiz var. Temel analiz de şu anlamda bence önemli. E, yorumlamanız tamamen kişisel olabilir veya başka insanların yorumlarını beğeniyorsanız onları okuyabilirsiniz. Ama bence e, temel verileri, yani ekonomik dataları olsun veya kripto piyasasında duyduğunuz bir haber olsun, bunları doğru kaynaktan duyduğunuza emin olun. Yine Twitter'da e, ilk daha böyle Twitter'ımı açtığım zamanlarda ben sırf böyle takipçi sayısına bakıp böyle e, yüksekliğine bakıp takip ettiğim sayfalar vardı belli başlı. Kripto ile ilgili e, yeni eski bütün haberleri paylaşan sayfalardı bunlar. İşlerinden bir tanesi gerçekten o kadar atıyor ki yani her gün sanırsınız Elon Musk böyle uyanmış, işte George Soros uyanmış, böyle kripto ile ilgili yorum yapıyor, günlük yorum yapıyor gibi böyle haberler paylaşıyor ve ben buna inanıyorum. Ve o arada birazcık daha Bitcoin bakiyeme ekleme yapıyorum falan. E, ama sonra yani çok geçmedi onların yalan haber yaptığı ve kaynaklarının aslında tamamen yalan olduğunu sırf etkileşim kasmak için e, böyle tweetler attıklarını fark ettim. E, ve e, daha doğru kaynaklardan haberler edinmeye başladım. E, bir diğer madde teknik analiz. Teknik analiz zaten sıkça duyuyorsunuz. Teknik analiz yapmanız lazım. Teknik analiz hayat kurtarır. Tabii ki hayat kurtarır ama teknik analiz e, küçük trade hesabınızı büyütebilmek adına tek kıstas değildir. Bunu sakın unutmayın. Birçok profesyonel trader'da e, saygı duyduğum e, ve kariyerini gerçekten e, önemsediğim bazı traderların söylemlerine de baktığım zaman teknik analizin gerçekten maksimum yüzde otuzunu oluşturduğunu söylediklerini duyuyorum ve ben de gerçekten buna katılıyorum. Neden mi katılıyorum? Tecrübelerimden dolayı. Teknik analizin her şey olduğunu düşündüğüm zamanlarda en çok zarar ettiğim zamanlar oldu. Çok böyle gelenekçi bir kafayla hayır ben teknik analizi biliyorum. Üstelik yani bilenleriniz vardır. Ben Berk Tavşan'dan birçok şeyi öğrendim ve o bu piyasada teknik analiz adına çok iyi şeyler bildiğini ve kendini sürekli geliştirdiğini düşündüğüm, geliştirdiğine inandığım insanlardan bir tanesi. Ve ben ondan öğrendim. Bakmadığım metodoloji neredeyse hiç kalmadı. Ama bütün metodolojileri de bir araya getirsem, yani bugün teknik analiz anlamında süper bir görsel olarak da sizi böyle tatmin edebilecek bir şey ortaya koysam bile e, temel anlamdan eksik kaldığımda, psikolojimi yönetemediğim anda çok zarar ettiğim zamanlar oldu. Bu yüzden teknik analizin çok küçük bir kısmı ama e, yine vital bir kısmı olduğunu söyleyebilirim e, trade hesabınızı büyütmek için. Ben dediğim gibi birçok metodolojiye baktım. Çünkü e, Ben bu işi güzel yapmak istedim ve bilmediğim bir şey olsun istemedim. Bu yüzden birçok metodolojiyi öğrenmeye çalıştım. Ama yine günün sonunda ben bir sabah uyanıyorum ve bir grafiği açıp baktığım zaman o grafikte önce mutlaka yaptığım ilk şey destek ve dirence bakmak ve trendin yönüne bakmak. Yani ne öğrenirseniz öğrenin, sonunda bunların hepsi sizin daha güzel bir destek direnç yakalamanıza sebep oluyor. Yani ben bütün metodolojilere bakmamın sebebi de aslında yani nedir? E, klasik bir tabirle destekten e, alırız, dirençten satarız veya direnci kırdığında tekrar alırız, bir sonraki dirençten satarız. E, bu genel e, söyleme bağlı kalmak adına çeşitli teknik analiz metotlarına baktım, öğrendim ama sonunda daha iyi destek direnç çizebilmek için veya trendi daha sıkı takip edebilmek için. Bu yüzden bence bu işi profesyonel anlamda yapmayı düşünmüyorsanız, e, amacınız gerçekten küçük trade hesabınızı büyütmekse e, destek ve dirençleri çok güzel öğrenip trend yönünü de takip etmeye aşina olursanız teknik analizin bu kadarını öğrenmeniz sizin hesabınızı büyütmenize yardımcı olacaktır. Son olarak eklemek istediğim bir şey daha var. yüz dolarlık, bin dolarlık hesaplarla bir Lamborghini sahibi olmayı düşünmeyin. Ben de düşün, benim de düşündüğüm zamanlar oldu ve şu an dönüp baktığım zaman o dönemi şöyle adlandırıyorum aslında. When I was young and stupid. Yani ben genç ve aptalken. Daha realistik hedefler koyun kendinize ve yavaş yavaş büyütebilmeyi hedefleyin. Sanırım benim en önemli olduğunu düşündüğüm listem buydu. Beni neler bir adım geriye çekti, bunlardan bahsetmek istedim. Bu noktada bir şeyi size söylemek istiyorum. Ben mesela sterlin paritesinde hatırlarsanız videonun başında iki bin dolarlık bir hesabı önce dört bin dolar küsüre çıkardığımı, daha sonra da bunun rekt olduğundan bahsetmiştim. Ben mesela şimdi dönüp geriye baktığım zaman hani bir laf vardır, hepsi bebeklerim gibi diye. Gerçekten hepsi benim bebeklerim gibi dönüp baktığım zaman bugün Special'ın bu olmasına katkısı oldu. Yani her bir tecrübem iyi veya kötü. Ben geri dönüp baktığım zaman iyi ki bunları yaşamışım diyorum. Ama önemli olan, tekrar ediyorum, bu hatalardan ders çıkarıp bu hataları bir daha yapmamanız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala beğen butonuna basmadıysanız aşağıda bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Yine videonun altında sizin de varsa benzer hikayeleriniz, hikayelerinizi anlatabilirsiniz. Bunların hepsini okuyacağıma emin olabilirsiniz. Special'dan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.